Ve sevgili aslanlar, yükselen aslan ve ay burcu aslan olanlar, bakalım Ekim ayı nasıl geliyor? Ekim ayı hane içerisinde çok yoğun enerjilerle geliyor aslanlar. Özellikle ev ve aile hayatında ya da yaşadığınız yerde, köklerinizde bir takım sıkıntılar varsa ya da sıkıntı olmaya meyilli durumlar yaşıyorsanız, ya bu olay her an patladı patlayacak diyorsanız, sırlar varsa gökyüzü diyor ki Ekim ayında her şey ifşa. Neyin patlamasından korkuyorsanız, ne işte artık olmak üzere, aman şöyle aman böyle diyorsanız bunlar Ekim ayında gerçekleşebilir. Ama bir diğer açıdan burada bir şans da var. Görmek lazım bunu. Aile içerisinde belki yıllardır konuşulmayan bir konu artık konuşulur olabilir. Ya da yaşadığınız yerde bir sorun var. O sorun her an çıktı çıkacak. Tamam, o sorun çıkar ve artık yapılacak olan şeyler masaya konmaya başlayabilir. Bu açıdan da güzel. Hani sorunun kaynağı görülmüş olacak. İlk etkimiz de 6 Ekim'de Merkür Akrep Burcu'na geçecek. Bu da artık o içimizdeki huzursuzluğun Ekim ayının başıyla birlikte ortaya çıkacağı ve konuşma, anlatma eğiliminde olacağımızı gösteriyor aslanlar. Siz böyle iç huzursuzluğunuzu çok fazla anlatan insanlar değilsinizdir ama bu sefer belki bir takım kaplar artık doldu ve anlatmanız, paylaşmanız gerekiyor veya birilerinin artık bir şeyleri bilmesi gerekiyor. İşte bu konuda çok güzel bir enerji veriyor gökyüzünün mesajı. Birilerine hayır demeniz, biraz benden uzak kal demeniz hem sizi mutlu edebilir hem de karşı tarafa artık sizin hakkınızda ne yapması gerektiğini biraz daha net gösterebilir. 7 Ekim'de bir dolunay yaşanacak. Bu da özellikle resmi kurumlar, işte devlet işleri, bir yerden gelecek belge, evrak, onay gibi süreçleri hızlandıracak. Belki uzun süredir bekliyorsun ama bu bir koç enerjisi olduğu için aslanlar çok daha hızlı önüne çıkacak. Ya işte haftalardır bekliyoruz biz bu evrakı. Artık daha bu saatten sonra da gelmez diye düşünüyorduk ya da unuttuk artık, yani gündemimizden bile düştü diyorsun belki. Bu süreçte bir hızlanma durumu söz konusu olabilir. 17 Ekim'e geldiğimizde Güneş Jüpiter'le bir kare açı yapacak. Bu da her şeyin açık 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 ortaya döküleceği, gizli hiçbir sırrın kalmayacağı bir sürece işaret ediyor. Özellikle çevrendeki olayları büyüten kişiler varsa, sana olayları büyütüp büyütüp yansıtan, aslında olmayan şeyleri gelip anlatan, küçücük bir şeyi pireyi deve yapan insanlar varsa canını sıkan, bunların kimler olduğu ortaya çıkacak veya sana rahatsızlık, huzursuzluk veren etkenler, enerjiler, insanlar, olaylar, bunlar ortaya çıkacak diyor. Yani bir bakımdan aslında güzel bir enerji.
Arkandan dönen oyunları görebileceğin, dedikodulara maruz kalıyorsan bunlardan artık kurtulmaya doğru gideceğin bir enerji. Şans nerede Aslan Burcu buraya kadar? Şans kendini ifade ettiğin alanlarda. Belki hani bugüne kadar hep sustun ya aslanlar. Hep hani birilerinin bir şeyleri kendi kendine görmesini bekledin ya. Artık beklemeyeceksin. Artık konuşacaksın, ifade edeceksin. Bu da bir enerjiyi senin üzerinden atmanı sağlayacak ve sana çok iyi gelecek. Şimdi bu arada şeyi de söyleyeyim. Eğer ki kendi bireysel doğum haritanız üzerinden Ekim ayı nasıl geçecek merak ediyorsanız ve bir de soru sormak istiyorsanız Ekim ayına ilişkin aşağıda YouTube mağazamıza göz atabilirsiniz. Size özel ürünümüz var. 20 Ekim'e geldiğimizde de Merkür Mars'la kavuşacak ve burası artık bir patlama noktası. Burası artık bir netleşme noktası olacak. Şimdi bu dönemde aslan burçları evlilikleriyle ilgili, ilişkileriyle ilgili veya aileleriyle ilgili çok keskin kararlar alabilirler. Bir takım restleşmeler söz konusu olabilir. Sesler biraz yüksek çıkabilir. Taşınma, evden ayrılma, başka bir yere gitme, köklü değişimler için artık o aradığınız cesareti kendinizde bulabilirsiniz. Veya hani boşanmak isteyen aslanlar varsa uzun süredir nasıl yapacağım diyorlarsa bu enerji serbest kalabilir 20 Ekim tarihinde. 21 Ekim'e geldiğimizde bir yeni ay enerjisi olacak. Bu da yeni bir sayfa açmak anlamına geliyor aslanlar. Hatta kendinize ufak tefek şeyler satın alabilirsiniz. 21 Ekim yeni ay ile birlikte sizi mutlu eden, aslında hep almak istediğiniz ama almadığınız, hani şimdi almayayım sonra alayım, şimdi yapmayayım sonra yapayım dediğiniz şeyler için hani kendim için bir şeyler yapıyorum diyerek artık birazcık daha kişisel ihtiyaçlarınıza önem verdiğiniz bir süreç olabilir. Gidip böyle alışveriş merkezlerinde ufak tefek, hani belki her gün kullanmayacağınız ama sizi mutlu edecek şeylere harcamalar yapmak isteyebilirsiniz. Bir diğer açıdan kaybolmuş olan eşyalarınız varsa bir anda ortaya çıkabilir. Birinde unutmuş olabilirsiniz, bir yerin altına falan girmiş olabilir. Ekim ayının sonunda aa işte ben küpemi kaybetmiştim, tokam kaybolmuştu, saatim kaybolmuştu falan dediğiniz şeyler varsa bunlar böyle bir yerlerden çıkıp gelebilirler, söylemiş olayım. Bir diğer açıdan sosyal medya paylaşımlarınız çok ön plana çıkabilir Ekim ayının sonunda. Hatta hani böyle mesajlar veriyoruz ya bazen sosyal medya paylaşımlarımızda, işte birisi görsün istiyoruz. Aslında ona söylüyoruz da hani başkalarına söylüyormuş gibi yapıyoruz ya, hani böyle işte hoşlandığımız kişiye ya da aklımızdaki kişiye falan. Şimdi bu mesajlar çuk diye yerine oturabilir aslanlar. Siz söylüyordunuz, belki karşı taraf anlamıyordu ama öyle bir an var ki ha evet mesajım alındı ve cevap geldi. Hemen mesajımı gördü, yükseltti diyeceğiniz durumlar oluşabilir. 22 Ekim'e geldiğimizde Şimdi Neptün retrodaydı biliyorsunuz. Gitti gitti gitti. Satürn'le kavuşuyor. Sonunda Satürn'ün yanına ulaşıyor. Bu da diyor ki şimdi para konusunda sevgili aslanlar, bir takım hayaller kurdun. Oradan bana bu para gelir dedin, güvendin ama gelmedi. Şimdi diyor ki o gelmeyeceğiyle bir kez daha yüzleşebilirsin. Belki bir para kayıp. Onu yok bilip devam etmen gerekiyor. Belki orayla uğraştığın sürece daha çok belki batacaksın. Ya da hani daha çok böyle vakit kaybedeceksin diyeyim. Böyle şeylerin olduğunu fark edebilirsin. Ya da bir borç meselesi tam hallettim derken tekrar gündeme gelebilir. Geçmişte yanlış yatırımlar yaptıysan, yanlış kararlar verdiysen finansal anlamda bunlarla karşılaşmaya başlayabilirsin Ekim ayının sonundan itibaren. Ama Satürn de orada olacağı için eğer borcun varsa iyi bir disiplinle borçlarını yapılandırabileceğini, bir takım kredileri, ödemeleri düzenleyerek mali gücünü sağlamlaştırabileceğini gösteriyor. Ve 24 Ekim'de Güneş-Plüton karesi yaşanacak. Bu da özellikle ev hayatı ve ilişkiler konusunda aslan burçlarında keskin dönemeçler anlamını taşıyor. İlişkilerinizde evlilik konusu gündeme gelebilir. Hatta yani evlenmeyi düşünen bir aslansanız hayatınızdaki kişiye karşı ya o yönde gidelim ya bitirelim ya hep ya hiç gibi böyle inatlaşma durumları içerisine girebilirsiniz. Aile problemleri çıkabilir. İlişkilerde aile onayı çok önemli bir hale gelebilir. Şimdi tabii ki krizleri fırsata çevirmenin de pek çok yolu var. Aslan burçları özellikle de hani bazı şeyler görünür olduğunda, sebepleri, problem çıkartan şeyler görünür olduğunda bunları çözmek için de fırsatlarımız oluyor. Ve aslan burçları Ekim ayında özellikle eğitim hayatınız, iletişimle ilgili projeler, aileyle ilgili sorunları şifalandırmak ve finansal hayatınızı güçlendirmek için, borçlardan kurtulmak için çok güzel fırsatlar olacak önünüzde. Evet, şimdi anlatmış olduklarım genel yorum. Eğer ki bireysel anlamda kendinize özel etkileri merak ediyorsanız, doğum haritanıza nasıl iz düşüm yapacak tüm bu anlattıklarımı merak ediyorsanız, detayları bilmek istiyorsanız aşağıda YouTube mağazamızda Ekim ayı ürününe göz atabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.